Merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi ben CraftRise'den YouTuber tag almaya çalışıyorum. Ee, o yüzden lütfen kanala abone olun. Ee, artı videoya like atın ki bu video CraftRise yetkililerinin önüne çıksın arkadaşlar. Hemen videoya başlayalım. Size bugün pro yeteneklerimi e, konuşacağım. Ve CraftRise'ın e, CraftRise değil sadece. Şu an olduğum sunucu, yani son oyuncunun nereye gittiğini size anlatacağım. Ee, son oyuncunun hali nereye... E, yok böyle olmaz, böyle olmaz, dur. Ah, nerede eski son oyuncu? Nerede? Cidden yok. Baksana, yok, eski son oyuncu yok. Neyse, oynayıp ben size gücümü göstereyim arkadaşlar. Dur hele, hop, buradan al bunları. Al paşam, al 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 al. Şimdi yükseleceğim. Ee, <laughs> şimdi bu arkadaşı ezelim. Tabii ki de hile değilim arkadaşlar. Ee, chat'e makro link falan yazıyorsunuz, onu da görüyorum ama ben hile değilim tabii ki de. Hadi gidelim. Adamın bedeni kıralım. Çok rahat bir şekilde tabii ki de. Heh, tamam. Geldim. Ee, burada bed yok, neyse. <laughs> Yok olsaydı kesmiş, kesmiştim zaten yani. Ha, nerede kalmıştık arkadaşlar? O nerede o eski Bed Wars? Hmm, canavar. Ne bileyim, Erenay. Yani son zamanlarda ben kendim e, Bed Wars sektörünü kendi, kendi başıma taşıyorum yani, bu <laughs> bariz açık açık ortada. Değil mi? Bu arada yorumlarda eski Bed Wars yazan arkadaşların kanalını diğer videoda tanıtacağım. Artı bir de e, Discord sunucuma gelen rastgele bu videodan e, Discord sunucusun, sunucusuna gelen arkadaşlara rastgele CraftRise R V I P Plus vereceğim. Rastgele arkadaşa R V I P Plus vereceğim. Tabii ki de kendi arkadaşım olmayacak ya da tanıdık bir hesap olmayacak. E, rastgele R V I P Plus vereceğim. E, ha, nerede kalmıştık? Konuya geri dönelim arkadaşlar. E, bildiğiniz gibi ben e, CraftRise'dan <clears throat> YouTuber tag almaya çalışıyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz videolarıma da bayağı bir emek veriyorum. E, ve diğer ezik YouTuber'lar gibi e, boş boş içerikler de üretmiyorum yani. O yüzden <clears throat> pardon, biraz susadım, bir dakika bir dakika. Bridge'i boş ver. Oh. Oh paşam oh. Heh. Diğer içerik üreticileri gibi de boş boş içerikler, ne bileyim, şimdiki devirde zaten <laughs> yani eskisi gibi değil biliyorsunuz, Cinavar, Erenay falan yok. Ee, eskisi gibi içerik üretenler de yok. Fazla izle, izlenmesi de yok artık Bed Wars'un. Ben de Bed Wars'u bırakıp e, diğer oyunlara, Valorant'a falan geçmeyi düşünüyorum. Hadi bir tane ateş topu atalım arkadaşlar.
Hop, olmadı. Olmadı. Çünkü benim e, pingim var arkadaşlar. Pingi göstereyim bir dakika. Ping. <laughs> yüz kırk dört pingim var. O yüzden tutturamadım. Şu an eee Abo, chat okuyordum. Chat okuyordum. Kusura bakmayın arkadaşlar. Ha. Nerede kalmıştık? Eski Bedwars Cin, e, Cinavar e, Erenay Bey. Biliyorsunuz zamanında bayağı bir içerik üretti. Üçüncü kişi olarak da ben de onların arasına geçmek istiyorum açıkçası. Benim içeriklerimin zaten ne kadar kaliteli olduğunu biliyorsunuz arkadaşlar. Kanala olan desteğinizden dolayı da ayrıca teşekkür ederim. Etmeseniz de zaten yine de ben izleneceğim. <laughs> Senin olup olmaman benim hiç umurumda değil. Ha, neyse. Ee, ben de bu sektöre girmek istiyorum. O yüzden sizin bu videoya desteğinizi bekliyorum arkadaşlar. Video kaç dakika? üç mü? Aynı şeyleri bir daha tekrar tekrar desem bir altı dakika, bir daha desem dokuz, bir daha desem on iki. Yok yok, on iki fazla oldu ya. Ben bir kere söyleyeyim. Ee, yok iki kere söyleyeyim, altı dakika olsun. Arada bir düşünür gibi yapayım, yedi dakika olsun video. Ha tamam, her video yedi dakika. Bir sonraki yarınki videoya da yine aynı şeyleri söylerim. Hmm, CraftRise sonu YouTuber tag. Peki CraftRise'dan YouTuber tag'ı aldığımda ne yapacağım? Aa şey, o zaman da son oyuncudan YouTuber tag'ı almaya çalışırım. Ee, aga sal. Videodayım. <clears throat> Melih. Dur. Kendine aşağı at. Evet arkadaşlar, bugünlük bu video bu kadar. Ee, az önceki Melih'i de ve diğer arkadaşı da aldım zaten. Yani ee, <clears throat> eski Bedwars'un geri dönmesini istiyorsanız siz de yorumlara eski Bedwars yazarak çekilişe katılabilirsiniz. Ee, Discord sunucumuza gelen rastgele bir kişiye R V I P Plus veriyorum. Ee, bir sonraki videoda görüşene dek hoşçakalın.